Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuvvet ile ilgili soru çözeceğiz. Olaylarından hangileri temas gerektirmez demiş. Mıknatısların birbirini çekmesi arkadaşlar olayı ne yapıyordu? Temas gerektirmiyordu. Saça sürtülen tarağın kağıt parçasını çekmesi yine ne yapmaz arkadaşlar? Temas gerektirmez. Dünya ve ayın birbirini çekmesi arkadaşlar yine ne yapacak? Temas gerektirmeyecek. Cevabımız nedir? 1, 2, 3'tür. Güneşin yörüngesindeki dünyaya etki eden kuvvet hangisidir diye sormuş arkadaşlar. Güneşin yörüngesindeki dünyaya etki eden kuvvet arkadaşlar kütle çekim kuvvetidir. Kuvvetlerinden hangileri menzili sonsuzdur demiş arkadaşlar. Zayıf nükleer kuvvet nedir arkadaşlar? Menzili sonsuz değildir. Kütle çekim kuvvetinin arkadaşlar menzili sonsuzdur. Ve elektromanyetik kuvvetinde nedir? Menzili sonsuzdur arkadaşlar. Cevabımız nedir? 2 ve 3'tür. Bazı atomların çekirdeklerindeki kararsızlığı meydana getiren ve menzili çok kısa olan kuvvet hangisidir demiş arkadaşlar. Atomların çekirdeklerindeki kararsızlığı meydana getiren, yani radyoaktif ışımalar yapan arkadaşlar kuvvetimiz nedir? Zayıf nükleer kuvvettir. Bir cisme etki eden kuvvetlerin bileşkesi sıfırdır. Buna göre cisimle ilgili yargılarından hangileri doğru olabilir demiş arkadaşlar. Eğer bileşke sıfırsa arkadaşlar, yani net kuvvetimiz sıfırsa ya cisim duruyordur ya da ne yapıyordur arkadaşlar? Sabit hızla hareketine devam ediyordur. Bu yüzden cevabımız nedir? 2 ve 3'tür. Kuvvet ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Bakalım terazi ile ölçülür demiş. Hayır arkadaşlar, kuvvet dinamometre ile ölçülür. Çekme veya itme olarak hissedilebilir demiş arkadaşlar. Evet, çekme ya da itme olarak hissedilebilir. Cisimlerin hareketinde ve şeklinde değişiklik yapılabilir demiş arkadaşlar. Evet, kuvvet ne yapabiliyordu? Hareket eden bir cismi durdurabilir. Duran bir cismi harekete geçirebilir. Cisimlerin arkadaşlar doğrultusunu değiştirebilir, şeklini değiştirebilir. Biz bu etkiye ne diyorduk arkadaşlar? Kuvvet diyorduk ama kuvvet teraziyle ölçülmez, dinamometre ile ölçülür arkadaşlar.
Kütlesi 8 kilogram olan bir cisim yatay düzleme şekildeki gibi konulmuştur diyor. Buna göre yerin cisme uyguladığı tepki kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dır diye sormuş arkadaşlar. Biliyorsunuz ki cismin aşağıya doğru neyi var? Ağırlığı var. Şimdi aşağıya doğru ağırlığımız nedir arkadaşlar? G eşittir M çarpı G'dir. Buradan arkadaşlar G'miz de nedir? 10 metre bölü saniye karedir. Yani 8 çarpı 10'dan aşağıya doğru 80 Newton bir ağırlığım var arkadaşlar. Yerin cisme uyguladığı tepki kuvvetini soruyor. Bu da cismin ağırlığına nedir arkadaşlar? Eşittir tepki kuvveti. N eşittir G'dir. O yüzden arkadaşlar tepki kuvvetimiz de nedir? 80 Newton'dır. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda 5 kilogram kütleli cisme şekildeki gibi yatay doğrultuda F kuvveti uygulanmıştır. Buna göre düşey düzlemin cisme uyguladığı tepki kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi cismin aşağıya doğru 50 Newton ağırlığı var. Ama bana düşeyin arkadaşlar uyguladığı tepki kuvvetini soruyor. Yani şunu soruyor. Bu da nedir arkadaşlar? Sağdaki soldaki kuvvetler eşit olduğu için N eşittir 30 Newton'dır. Yani cevabım 30 arkadaşlar. Ama yatay düzlemdeki tepki kuvvetini sorsaydı arkadaşlar bu da ne olurdu? 50 olurdu. İM net kuvvet grafiği verilmiş arkadaşlar. Ne isteniyor bizden? Mx bölü My isteniyor. F eşittir neydi arkadaşlar? MA'ydı. Hemen yazalım. F eşittir M çarpı A. Buradan M'i çekersek arkadaşlar ne gelecek? F bölü A gelecek. O zaman X için yazalım arkadaşlar. Mx eşittir. F'imize bakalım 2F. Bölü arkadaşlar nedir? 3A. MY'ye bakalım. Bu da 3F bölü arkadaşlar nedir? 2A'dır. Buradan birinci aynen kalır. İkincisi de ters çevrilip çarpılırsa ne gelecek arkadaşlar? 4 bölü 9 gelir. M kütleli cisim F1 ve F2 kuvvetlerinin etkisinde 10 metre bölü saniye büyüklüğündeki sabit hızla hareket ediyor. Buna göre cisme etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dır diye sormuş arkadaşlar. Bakalım. Şimdi arkadaşlar benim burada sürtünme kuvvetimi sorduğu için bakın soruda sabit hızla hareket ediyor diyor. Şimdi arkadaşlar sabit hızla hareket ediyorsa F net eşittir nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Burada yani kelime oyunu yapmış size ama dediğim gibi düşmemeniz gereken bir soru. Şimdi arkadaşlar 50 sağa doğru 50, sola doğru 20. O zaman benim sağa doğru bir neyim var? 30 Newton kuvvetim var. Peki bunu dengelemek için yani F net'in 0 olması için sürtünmenin de ne olması gerekiyor arkadaşlar? 30 Newton olması gerekiyor.
Buraya doğru 30 Newton olması gerekiyor arkadaşlar. 11. sorumuza bakalım. Yatay düzlemde 4 kilogram kütleli cisim ile zemin arasındaki kinetik sürtünme katsayısı 0,3'tür demiş. Buna göre cisim ivmesinin büyüklüğü kaç metre bölü saniye karedir diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Şuraya doğru neyimiz var arkadaşlar? Sürtünme kuvvetimiz var. Sürtünme kuvvetimizi nasıl hesaplıyorduk? K çarpı N. Burada yüzeyin tepki kuvveti arkadaşlar neye eşittir? Cismin ağırlığına eşittir. Bu yüzden de cismin ağırlığı da mg olduğu için ne diyorum? K çarpı M çarpı G diyoruz. K nedir arkadaşlar? 0,3 çarpı 4 çarpı 10 diyorum. Verilenleri yerine koyarsam arkadaşlar buradan sürtünme kuvveti ne geliyor? 12 Newton geliyor. O zaman arkadaşlar sağa doğru 20, buraya doğru neyim var? 12 Newton'um var. O zaman F net kuvvetim nedir? 20 eksi 12'den 8 Newton'dır. O zaman arkadaşlar neyi sormuş? İvmeyi sormuş. F net eşittir M toplam çarpı M çarpı A. Burada zaten tek bir cismimiz var. O da arkadaşlar nedir? 8 eşittir 4 çarpı A'dan. A eşittir ne geldi? 2 metre bölü saniye kare gelir. Kinetik sürtünme katsayısının 0,2 olduğu yatay düzlemde 4 kilogramlık cisme F kuvveti uygulanıyor. Cismin ivmesinin büyüklüğü 6 metre bölü saniye kare olduğuna göre F kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur diye sormuş arkadaşlar. Hemen yapalım. Şimdi arkadaşlar bir sürtünme kuvvetim var. Hareketli cisme kinetik çünkü. Bu da nedir arkadaşlar? Net kuvvetimizi yazarsak F eksi F sürtünmedir net kuvvetim. M çarpı A diyorum arkadaşlar. Yani şu şekilde yazıyorum. Şimdi arkadaşlar sürtünme kuvvetini bulalım. Sürtünme katsayımızı vermiş. Cismin aşağıya doğru ağırlığı 40. O zaman tepki kuvveti de nedir? 40'tır. O zaman sürtünme kuvvetimiz eşittir arkadaşlar K çarpı N, yani K mg diyoruz. Buradan sürtünme kuvvetimiz ne gelir? K'mız arkadaşlar 0,2 çarpı cismin ağırlığı da direkt 40 olarak yazabilirim. Buradan ne geldi? 8 Newton bir sürtünme kuvvetim geldi. O zaman F eksi 8 eşittir 4 çarpı ne diyorum? İvmesinin büyüklüğü de arkadaşlar 6 olduğu için 6 diyorum. 6 kere 4 24 arkadaşlar. 8 de buraya atarsanız kaç geldi? F eşittir 32 Newton bir kuvvetim geldi.
Yargılarından hangileri doğrudur demiş ivme ile ilgili arkadaşlar. Birim zamandaki hız değişimidir demiş arkadaşlar. Doğrudur. Birimi metre bölü saniye karedir arkadaşlar. Bu da doğrudur ve ivme nedir arkadaşlar? Vektörel bir büyüklüktür. Cevabımız nedir? 1, 2, 3'tür. Sürtünmesiz ortamda kütleleri sırasıyla M, 2M ve 3M olan KLM cisimlerine FK, FL ve FM kuvvetleri etki ediyor. Cisimlerin ivmeleri birbirine eşit olduğuna göre FK, FL ve FM arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Arkadaşlar ivmeleri birbirine eşitse hepsine ne diyorum? A, A, A diyorum. O zaman FK eşittir arkadaşlar M çarpı A. FL eşittir 2M çarpı A. FM eşittir 3M çarpı A geldi. O zaman arkadaşlar bakarsak şuna F dersek buna 2F deriz. Bu da ne olur? 3F olur. O zaman arkadaşlar FM büyüktür, FL büyüktür, FK'dır. Sürtünmesiz ortamda ivmeleri sırasıyla 3A, A ve 2A olan X, Y ve Z cisimlerini eşit büyüklükte kuvvetler etki ediyor. Cisimlerin kütleleri MX, MY ve MZ olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye sormuş arkadaşlar. Önce ne yapalım? İvmelerimizi yazalım. Bunu etki eden arkadaşlar 3A, A ve 2A arkadaşlar. O zaman yazıyoruz. F eşittir neydi? M çarpı A'ydı. M'i çekersek ne gelir? F bölü A gelir. O zaman arkadaşlar MX'i yazarsak F bölü 3A gelir. MY'yi yazarsak F bölü A gelir. MZ'yi yazarsak arkadaşlar F bölü 2A gelir. O zaman arkadaşlar ne diyoruz burada? En büyük olan hangisidir? Y'dir. Daha sonra arkadaşlar Z. Daha sonra da nedir? X'tir. Kütlelerin sıralaması bu şekildedir. Sürtünmesiz yatay düzlemdeki F1 kuvveti uygulandığında A1, yalnız F2 kuvveti uygulandığında A2, F1 ve F2 kuvveti birlikte kuvvet uygulandığında A3 oluyor. Buna göre A1, A2, A3 arasındaki ilişki nasıldır diye sormuş arkadaşlar. Sadece arkadaşlar F1 uygulandığında neymiş? A1'miş. O zaman yazalım. F eşittir M çarpı A1. A2 arkadaşlar sadece F2 uygulandığında yani 3F çarpı 3F eşittir M çarpı A2 diyoruz. İkisi birlikte uygulandığında ne oluyormuş arkadaşlar? A3 oluyormuş. İkisi birlikte uygulandığında net kuvvetim ne olur? 3F eksi F'ten 2F olur. 2F eşittir M çarpı A3 oldu. O zaman arkadaşlar A1 A oranında gelsin. A2 ne geliyor? 3A oranında geliyor. A3'te ne geliyor? 2A oranında geliyor. O zaman en büyük arkadaşlar 2, sonra 3, sonra da nedir? 1'dir.
Sürtünmesiz sistemdeki M kütleli cisim F eşittir 10 Newton'luk kuvvetle çekildiğinde ivmesi 40 metre bölü saniye kare oluyor. Buna göre M kaç kilogramdır demiş. O zaman arkadaşlar ne yapalım? F eşittir M çarpı A diyoruz. Buradan da arkadaşlar 10 eşittir 40 çarpı A'dan. A, buradan M pardon 40 çarpı M'den. M ne geldi arkadaşlar? 10 bölü 40. Yani 1 bölü 4 kilogram geldi. M kütleli cismin ivmesi A1, 3M kütleli cismin ivmesi A2. Buna göre demiş A1 bölü A2 oranı kaçtır demiş. A1'i hemen yazalım arkadaşlar. A1 ne gelir? 2F bölü M gelir. A2'miz ne gelir? 4F bölü 3M gelir. Buradan arkadaşlar oranlarsak birinci aynen kalır. İkincisini de ters çevirip çarparsak 3M bölü 4F olur. F'ler gitti, M'ler gitti. Sadeleştirirsek ne geldi? 3 bölü 2 geldi. Sürtünmesiz ortamda MK, ML kütleli K ve L cisimlerinden oluşan sistemde şekil 1'deki sistemin ivmesi 4'müş arkadaşlar. Şekil 2'deki sistemin ivmesi ise 3'tür diyor. Buna göre arkadaşlar MK bölü ML oranını soruyor. Şimdi arkadaşlar şekil 1'den yazarsak ilk başta formülü yazayım. F eşittir nedir? M çarpı A. Şekil 1 için yazarsak arkadaşlar F eşittir 4 çarpı MK olur. Yani MK eşittir ne oldu? F bölü 4 oldu. Şimdi şekil 2 için yazarsak arkadaşlar iki tane kütleye sahibim. Yani F eşittir MK artı ML çarpı ne diyeceğiz arkadaşlar? 3 diyeceğiz. Buradan arkadaşlar F eşittir 3MK artı 3ML olur. Ve ML de ne gelir arkadaşlar buradan? Şuraya F eşittir 3 çarpı MK yerine ne yazacağız? F bölü 4 yazacağız. Artı 3 ML olur. Buradan da arkadaşlar ML'yi çekersek 4 olacak. Buradan da arkadaşlar ne geliyor? F bölü 4 eşittir 3 ML geliyor. O zaman ML de neye eşit olur? F bölü 12 eşit olur. Bana bunların oranını sorduğu için arkadaşlar ne diyeceğim? F bölü 4 çarpı 12 bölü F diyeceğiz. Yani cevap buradan ne gelir? 3 gelir.
Yatay sürtünmesiz düzlemdeki 4 kilogram kütleli cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cisme etki eden net kuvvet kaç Newton'dur diye sormuş arkadaşlar. Hız zaman grafiği verildiğinde ne yapıyorum buradaki arkadaşlar? İlk hız eksi son hızdan, daha doğrusu son hız eksi ilk hızdan arkadaşlar. Ne geliyor burası? 12 geliyor. Bana ne demiş arkadaşlar? 4 kilogram kütleli cisim demiş. Zamanımız da 2. Net kuvveti soruyor. O zaman arkadaşlar şöyle yapalım. A eşittir neydi? Delta V bölü delta T'ydi. Yani arkadaşlar 12 bölü 2'den ivmemiz ne geldi? 6 geldi. Sonra arkadaşlar F eşittir M çarpı A yaparsak kütlemiz neymiş? 4. İvmemiz arkadaşlar 6 bulduk. O zaman kuvvetimiz de ne oldu? 24 Newton oldu. Sürtünmesiz yatay zemindeki 3 kilogram kütleli cisme şekildeki kuvvetler uygulandığına göre cismin ivmesi kaç metre bölü saniye karedir demiş arkadaşlar. Hemen yapalım. F net nedir arkadaşlar? F net kuvvetim 21 eksi 6'dan 15 Newton'dır. F net eşittir M çarpı A dersek 15 eşittir arkadaşlar 3 çarpı A'dan A eşittir 5 metre bölü saniye kare gelir. Yani ivmemizi kaç bulduk? 5 bulduk. K noktasından 30 metre bölü saniye hızla geçen araç 3 saniye sonra L noktasından 15 metre bölü saniye hızla geçiyormuş. Buna göre 4 kilogram kütleli araca ait ivmeyi bulunuz demiş arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ivme neydi? A eşittir delta V bölü delta T ya da T diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar buradaki hız değişimimize bakarsak 15. Ama eksi 15. Neden? İvmem neden eksi geldi? Çünkü yavaşlayan hareket yaptığı için arkadaşlar. V son eksi V ilk bölü T dersiniz. O zaman arkadaşlar 15 eksi 30 bölü 3 saniyeden ne geldi arkadaşlar? 5 metre bölü saniye kare geldi. Şimdi yön olarak, yani daha doğrusu yavaşlama olarak eksi ama büyüklük olarak nedir arkadaşlar? Yavaşlama ivmesi diye sorduğu için zaten 5 metre bölü saniye karedir. Yatay düzlemdeki K cismi gösterilen yatay kuvvetlerin etkisinde ok yönünde sabit hızla hareket ediyor. Buna göre K cismi ile yüzey arasındaki sürtünme kuvveti kaç Newton'dur diye sormuş arkadaşlar. Hemen bakalım. Sabit hızla dediği için arkadaşlar net kuvvetim nedir? Sıfırdır. Burada da bakarsanız 12'ye 4 buraya doğru nasıl hareket ediyor? 12 eksi 4'ten arkadaşlar 8 Newton'la hareket ediyor. O zaman arkadaşlar sürtünme kuvveti de nedir? Buraya doğru 8 Newton'dır. Yüzey ile cisim arasındadır sürtünme kuvveti arkadaşlar. Yani sola doğru nedir? 8'dir.
Sürtünmeli yüzeydeki X cismine kuvvetler etki ettiğinde cisim hareketsiz kalıyor. Buna göre cisme etki eden sürtünme kuvveti kaç Newton'dur demiş arkadaşlar. Cisim hareketsiz kaldığı için ne yapıyorum? 4 ile 3'ü topladım. Buraya doğru bir 7 Newton kuvvetimiz var arkadaşlar. Cismin hareketsiz kalabilmesi için net kuvvetin 0 olması gerekiyor. O zaman cisme etki eden sürtünme kuvveti de nedir arkadaşlar? 7 Newton'dur. Eşit kütleli X, Y, Z cisimlerine sırasıyla 2F, F, 3F büyüklüğündeki kuvvetler yatay olarak şekildeki gibi uygulanıyor. Cisimler sabit hızla hareket ettiğine göre cisimlere uygulanan sürtünme kuvvetinin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi cisimler sabit hızla hareket ediyorsa arkadaşlar F net eşittir 0. Yani buna 2F kuvvet etki ederken 2F sürtünme kuvveti etki edecek. Buna F kuvveti etki edecekken buna da arkadaşlar F kadar sürtünme kuvveti etki eder. Ve 3F kadar kuvvet etki ettiğinde 3F kadar arkadaşlar sürtünme kuvveti etki eder. O zaman arkadaşlar Fz büyüktür, Fx büyüktür, Fy diyoruz. Şimdi arkadaşlar hız zaman grafiği verilmiş. 40 Newton kuvvet uygulandığı verilmiş. Bana neyi soruyor arkadaşlar? Sürtünme kuvvetini soruyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Hız zaman grafiğinden neyi bulabilirim? İvmeyi bulabilirim. İvmeyi bulursak arkadaşlar 15 bölü 5'ten ne gelir? 3 metre bölü saniye kare gelir. İvmemiz bu. Şimdi arkadaşlar sürtünme kuvveti harekete zıttı zaten. O zaman ne diyorum? F net eşittir M çarpı A diyoruz. Buradan net kuvvetim ne geliyor arkadaşlar? 40 eksi F sürtünme eşittir 10 çarpı arkadaşlar 3 geliyor. Ve buradan da arkadaşlar 30 gelirse F sürtünme kuvvetim ne gelir? 10 Newton gelir. İvme kuvvet grafiği verilmiş arkadaşlar. Neyi soruyor bana? Cisme etki eden sürtünme kuvvetini soruyor. Arkadaşlar cisme etki eden sürtünme kuvvetimiz direkt nedir? 6 Newton'dır. Çünkü 6'dan sonra harekete geçtiği için arkadaşlar F sürtünme kuvvetimiz de burada nedir? 6 Newton'dır. Yine ivme kuvvet grafiğini vermiş arkadaşlar. Kütleyi soruyor. Şimdi arkadaşlar buradaki net kuvvetimizi hesaplamamız gerekiyor. Net kuvvetimiz nedir? Sürtünme kuvvetimiz 8. 12 Newton'luk kuvvetle arkadaşlar harekete geçirmişiz. O zaman net kuvvetimiz nedir arkadaşlar? 4 Newton'dır. Yani şuradaki aralıktır. Kütleyi istediği için arkadaşlar F eşittir M çarpı A yapıyoruz. Ve net kuvvetimiz 4'tü. M çarpı ivmemiz de arkadaşlar 4. O yüzden kütlemiz ne geldi? 1 kilogram geldi.
Yine hız zaman grafiği verilmiş arkadaşlar. Kütleler verilmiş. FK bölü FL oranını soruyor. Önce hız zaman grafiğinden neyi bulacağız arkadaşlar? İvmeyi bulacağız. Hemen bulalım. AK yazarsak arkadaşlar ne gelir? 3V bölü T gelir. AL'yi yazarsak arkadaşlar ne gelecek? 2V bölü 2T'den yani V bölü T gelir. Şimdi arkadaşlar buradan kuvvetleri yazabiliriz. FK eşittir MK çarpı AK. FL eşittir arkadaşlar ML çarpı AL diyoruz. Buradan arkadaşlar MK'mız ne? 3M çarpı arkadaşlar 3V bölü T. Bunu yazarsak 4M çarpı V bölü T. Oranlarsak arkadaşlar ne gelecek? M ve T'ler gitti. 9 bölü 4 gelir. Kuvvet ivme grafiği verilmiş arkadaşlar. Neyi soruyor? Kütlelerin oranını soruyor. O zaman arkadaşlar sürtünmesiz bu arada. Bu sistem sürtünmesiz arkadaşlar. O zaman yazalım. Mx eşittir 3F bölü 4A'dır. My eşittir arkadaşlar F bölü 3A'dır. Birinci aynen kalır. İkincisi de ters çevrilip çarpılırsa arkadaşlar ne gelir? 9 bölü 4 gelir. Cismin ilk hızı 0 ise 6. saniyedeki hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniye karedir demiş arkadaşlar. Hemen bakalım. F eşittir ne yapacağız? M çarpı A yapacağız arkadaşlar. Bu arada bu da sürtünmesiz sistem yine. Buraya yazmamışız. Yazalım sürtünmesiz. Sürtünmesiz demesi gerekiyor arkadaşlar. Ya da yani soruda sürtünmeli ya da sürtünmesiz olduğunu söylemesi gerekiyor. Eğer sürtünmesiz demediyse o sistem zaten sürtünmelidir arkadaşlar. F eşittir M çarpı A demiş. Yani 15 eşittir 3 çarpı A'dan arkadaşlar ivmemiz ne geldi? 5 metre bölü saniye kare geldi. Peki ivme neye eşitti arkadaşlar? Delta V bölü delta T'ye eşitti. O zaman 5 eşittir arkadaşlar. İlk hızı 0 olduğu için direkt V son diyebilirim. Bölü arkadaşlar ne diyorum? 6 diyorum. Geçen süremi 6. saniyedeki hızımı istemiş çünkü. O zaman son hızım nedir? 30 metre bölü saniyedir.